Merhaba, bu videoda harika bir oyunlaştırma aracı olan EduCandy'yi tanıyor olacağız. EduCandy'ye gitmek için Google'a EduCandy yazıyoruz ve aramaya tıklıyoruz. Ve aramaya tıkladığımızda ilk gördüğünüz linki tıkladığımızda EduCandy web sitesine gitmiş oluyoruz. Ve web sitesine geldiğimizde burası EduCandy sayfasının ana sayfası. Bu bölümde EduCandy ile ilgili bilgiler, oyun türleri ve kayıt olma bölümünü görebileceksiniz. Ve ilk önce tabii ki kayıt olmak gerekiyor eğer kaydınız yoksa. Bu alan oyununuzu oluşturduktan sonra paylaştığınız hedef kitleniz, öğrencileriniz olabilir, arkadaşlarınız olabilir. Tekrar bu alana gelip sizin verdiğiniz kodu yapıştırıp direkt olarak oyuna gidebilirler. Ve aynı zamanda EduCandy'nin uygulaması da var. Tablet ve cep telefonlarından kullanabilirsiniz EduCandy'yi. Ve kayıt olmak için ilk önce Sign In düğmesine basıyoruz. Ve burada daha önceden kayıt olmuşsanız tabii ki adınız, kullanıcı adınız ve e-mailiniz görünecektir. Ama ilk kez kayıt oluyor iseniz Register kısmı var. O alana, şu alandaki Register'a tıklıyoruz. Burada yapmanız gereken tek şey ilk önce kullanıcı adınızı yazmak ve arkasından da e-mailinizi yazmak ve daha sonra koşulları kabul ettiğinize dair newsletter'a üye oluyorsunuz burada. Kutuyu tıklıyoruz. Daha sonra da Register diyerek hesabımız oluşmuş oluyor. Ve daha sonra e-mailinize bir onaylama maili gönderiliyor. Üyeliğinizin tam onaylanması için. Ve daha önceden hesabınız varsa login kısmına tıkladığınızda bu alandan kullanıcı adınız ve şifreniz ile eğer isterseniz sizi hatırlayabilir bilgisayarınız, login diyoruz. Ve giriş yaptığınızda kendi alanınıza gelmiş oluyorsunuz. Üst kısımda oyunların bir listesi, yapılacak olan oyunların. Alt kısımda ise daha önceden oluşturduğunuz oyunlar söz konusu. Üç türlü oyun var burada. Bir tanesi kelime oyunu, diğeri parçaları birleştirme oyunu, diğeri ise quiz, kısa sorular ve cevaplarını içeren oyun.
Ve daha önceki oyunlarınızı tekrar kullanabilirsiniz, düzenleyebilirsiniz, oynayabilirsiniz ve paylaşabilirsiniz hedef kitlenizle. Üst menüye geldiğimizde, üst menüde ise hesabınız, aktiviteleriniz ki biz şu anda o sayfadayız ve uygulamaları da var aynı zamanda. Uygulamalarını görebilirsiniz. Uygulamalara tıklayalım. Bu EduCandy'nin uygulamasını App Store'dan, Google Play'den ve Microsoft'tan indirebilirsiniz. Bilgisayarlarınıza, tabletinize veya telefonunuza. Ve daha sonra paylaşmak için Facebook ve Twitter kısımları, bir oyun aramak için search kısmı var burada. Ve size bir karşılama mesajı, bizi destekleyin kısmını görüyorsunuz. Ve bir oyun yapmak için ilk önce ne tür bir oyun yapacağımıza karar veriyoruz. Bu bir kelime oyunu mu, eşleştirme oyunu mu ya da quiz mi olacak? Öncelikle ona karar veriyoruz. Bir kelime oyunu yapıyor olacağımızı düşünelim. Böylece Words kısmına tıklıyoruz ve yapacağımız aktivitenin adını eTwinning olsun. Konusunu hangi alanı ilgilendiriyor? Projeler diyeyim. Daha sonra Create, oluştura tıklıyoruz. Oluştura tıkladığımızda kelime oyunu yapıyor olacağımız için bir kelime listesi yazmamız gerekiyor. Ve yazacağımız kelimeler bir eTwinning konusundaki kelimeler olacak. Konumuz eTwinning olduğu için. Ve bu alana en az 9 kelime yazmamız gerekiyor. Daha fazla olabilir ama daha 9'dan daha az olmamalı. eTwinning ile ilgili 9 kelimeyi şu Word gördüğümüz alana birer birer yazıyoruz, yazıyoruz ve Add'e tıklıyoruz. Burada gördük. Bakın kelime burada. Tekrar yazıyoruz. Collaboration dedim. Tekrar add yapıyoruz. Ve her yazdığımız kelimeyi, beyaz alana yazdığımız kelimeyi siyah alanda add word diyerek yan tarafa alıyoruz. Ve son kelimemi yazıyorum.
Innovation at Word. Ve kelimelerin bittikten sonra aşağıda iki düğme görüyorsunuz. Eğer isterseniz bu aktiviteyi silebilirsiniz. Ya da aktiviteyi tekrar duplicate yapabilirsiniz. Yani iki tane aynı aktiviteden yapabilirsiniz. Bu alanda bir şey yapmıyoruz. Aşağı kısma geliyoruz. Kelimeleriniz oluştuktan sonra hangi tür kelime oyunu yapacaksınız, ona karar vermeniz gerekiyor. Bir word kelime arama mı, adam asmaca mı ya da anagram olarak mı? Yani bir kelime çıkacak ve siz onu bulmaya çalışacaksınız. O tek bir kelime olarak gelecek. Buradan birinciyi seçip, tabii seçip hemen alt kısma gittiğinizde hangi oyunu seçerseniz problem değil. Alt kısma geldiğinizde oyunu paylaşabilirsiniz bu alanda ve oyununuzun kodu şurada. Bu kodu alıp öğrencilerinizle paylaştığınızda öğrenciler ana sayfadan kodu girip bu oyuna gelebilirler. Ya da daha güzel bir özellik, bu oyunu direkt olarak web sitenize veya TwinSpace'inize embed yapabilirsiniz, yani gömebilirsiniz. Ve Word Search'ı seçtiğimizi düşünelim. Play diyorum. Bekliyoruz ve böylece oyunumuz burada hazır. Benim şurada verilen kelimeleri bu alanda bulmam gerekiyor. Bu takım oyunu olarak da oynanabilir. Evet, mesela birinci kelimeyi bulduğumu düşünelim. Pedagogy. Sonra diğer takımdan kişiye sıra geliyor ve o kişi de bir kelime buluyor. Örneğin projects. Ve tekrar diğer kişi, tabii benim sıram olmadığı için aynı şeyi ben yapamıyorum. Ve böylece bütün kelimeleri en erken bitiren kişi ya da verilen süre içerisinde kelimelerin çoğunu bilen takım böylece kazanmış oluyor. Geriye gittiğimizde yine aynı kelimelerle Hangman oynayabilirsiniz. Adam asmaca en popüler eski oyunlarımızdan bir tanesi. Burada verilen kelimeyi harf söyleyerek bulmanız gerekiyor. Yine bu da takım oyunu olarak oynanabilir. Örneğin bir kelime kullanıp, oh, hemen bildim. Bilemediğimi düşünelim. Farklı bir kelime. Bakın, her bilemediğim kelimede çikolatanın bir kısmı gidiyor olacak. Ve bu kelimelere göre oyunu oynayıp tamamlıyor olacaklar.
Evet, böylece next diyorum. Hangi takım daha fazla kazanırsa o takım birinci oluyor. Bütün hepsini yanlış yaptığında ise takım yeniliyor tabii ki. Tekrar geriye gidiyoruz. Ve son bölümde ise anagram oynama var. Burada ise kelime gelecek bir tane. Ve karışık halde verilmiş olan kelimeyi sıraya koymam gerekiyor. Belirtilen süre içerisinde. Evet, böylece tamamlamış oldum belirli saat. Diğer kelimede sıra. Evet, diğer kelime de tamamlandı. Böylece bütün kelimeleri bitiriyor ve ilk bitiren kelime grup ise oyunu kazanıyor. Ve böylece üç farklı alanda oyun yapabilirsiniz kelimelerle ve diğer özellikleri de seçebilirsiniz oyunu oynayabilmek için. Tek yapmanız gereken linki paylaşmak ya da web sitenize ya da TwinSpace'e gömmek ya da kodu öğrencilerinize paylaşıp öğrencilerinizin oynamasını sağlamak ve böylece oyun tabanlı öğrenme için oldukça etkili yöntemlerden bir tanesi ve bu araçta oyun tabanlı öğrenmeyi destekliyor. Teşekkür ederim.